Şey.
Aha şu.
Bakın bir.
Enişte şu. Yaprağı da toplamış oldum.
Ver bakalım onu da.
Hadi bak. Kova getir kova.
Aha enişte.
Nasıl, alan mı kırmızı mı kızım oradaki topladığın kiraz?
Kırmızı.
He?
Kırmızı.
E, kırmızıysa mesele yok. Topladığınız etekte topladığınız yaprak vardı ya. Yengem açar onu olduğu gibi sarma yapar. Olmaz mı? Emekli olmadan önce zaten çalışıyordum ama emekli olduktan sonra kendi bağımı, kendi kirazımı üretmeyi, kendi bağımdaki yaprağı çıkarmayı veya kendi üzümümü üretmek için kendi memleketime, kendi toprağıma, kendi tarlama geldim. Ya biraz şehir yaşantısı biraz daha sıkıcı, daha bir şey geldi. Tabii burası biraz daha ana, ana toprağımız, memleketimiz olduğundan, alışkın olduğumuz vatanımız olduğundan burası benim daha böyle e, aktif geldi, daha güzel geldi. O sebepten dolayı dönüş yaptım. Kiraz işte erken kiraza başladık. Bugün işte ilk hasadımızı aldık. Alıyoruz da şimdi şu anda toplama üzerindeyiz. Kirazın işte e, zaten bu ay sonuna kadar e, burası olduğu gibi komple hasat içerisinde olacağız. Kirazla iç içe olacağız. Buranın şimdi üç yüz ağaç kiraz olduğuna göre yani bir yirmi otuz tona yakın kiraz çıkıyor. Tarladaki fiyatı çok düşük. Hani şimdi tezgahtaki fiyatıyla tarladaki fiyatı çok değişiyor. Şimdi normalde elli lira altmış liradan mesela bizim burada kilosu gidiyor şu anda. Hani piyasadaki değeriyle şimdi şu andaki tarladaki hasat değeri bir değil. Depremin çok büyük etkisi var. Şu anda İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor zaten. Yani biraz da şurası da var. Eğer burada bir zemin oluşturabilirsem yani İstanbul'a taşımayı düşünüyorum. Çünkü e, orası bütün yani çok büyük bir kent olduğu, çok büyük bir şehrimiz olduğu için e, burada daha böyle sağlıklı, daha böyle bir şey ortam yaratacağımızı düşündüğümüzden böyle bir şeye kalkıştık zaten.